BAŞAKŞEHİR Fatih Terim Stadyumu'ndan mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Trendyol Süper Lig'de 9. haftada az sonra Rams Başakşehir Galatasaray pankart karşı tribünde açıldı.
Deniz, solda Harit, Torreira, Gabriel Sara.
Stadyumunda zorlu 90 dakika başladı. İyi seyirler diliyoruz. İki eksiği var Galatasaray'ın. Şimdi savunma arkasına doğru. Mauro Icardi sıyrıldı karşı karşıya. Icardi, Icardi top direkten döndü, ikinci hamle. Top kalecide. Şimdi İlkay, İlkay'ın pası. İlkan'da kontrolü iyi değil. Tekrar pas bekliyor. Topuk pası düşüncesi. Pas kısa düştü. Faulü yap. Bir kez daha Operi. Çizgide kontrol etti. Yatarak müdahale. İlkay ortaya doğru döndü. Torreira. Hakemin hemen önünde pozisyon. Oyunu durduruyor. Atilla Karaoğlan. Yine döndü. Orta hazırlığı. Kavisi içeriye doğru. Kafayla dokunuş Opoku. Torreira çevirdi. Eldor Shomurodov'un pası. Amin Harit. İkinci kez sol kanatta topla buluşuyor. Barış Alper sıyrıldı Deniz'den. Orta hazırlığı sağına çekti. Şimdi yerden gönderdi. Barış Alper. Barış Alper aldı. Şalay'ı uzak noktada paslaşarak kullandılar. Sara gönderdi ceza alanına. Kaan'ın olduğu yere. Kaan havalandırdı uzak noktaya doğru. Barış Alper indirdi içeriye Eren göz kop. Gabriel Sara gönderdi ceza alanına doğru. Bir kafa üstten dışarıya. Kaan Eren. Barış yine hareketlendi sol kanatta. Müdahale var. Sıçradı ama ayağından açtı topu. Şimdi bir fırsat doğabilir. Deniz hareketlendi son anda. Yatarak müdahale savunma derinliğinde Kaan'dan. Duarte daha yakın topa. Döndü arkadaşına doğru. Ömer Ali. Ömer Ali şanssız başladı maça. Eren'le mücadelesi ve gözler hakemde şimdi. Baskı Galatasaray'dan. Savunma arkasına doğru pas hızlı. Amin Harit sokuluyor ceza alanına. Sağına çekti. Yaptı ortayı uzak bölgeye. İçeriye doğru. Orta arayışı Eren. Çevirdi içeriye. Kafayla müdahale Operi'den. Kaan Ayhan. Değerlendiriyor. Şalay içeri döndü. Leroy Sané. Sané'nin pası. Şimdi Sara şut pozisyonu. Sara son anda. Son anda Muhammed. İki mükemmel hareket. 21. dakika. Ya Sara kullanıyor köşe vuruşunu. Havalandırdı ceza alanına. Savunmasına yardım. Kurtardı topu ve hızlandı şimdi. İlkay Gündoğan. İlkay yerde buluyor kendini ve kartıyla gidiyor. İlkay.
Havalandırdı ceza alanı, kale alanına çift yumruk Muhammed'den. Şut şansı arıyor. İçeri yöneldi. İlkay'a döndü. Sane tekrar. Barış Alper, Leroy Sané. Solda Eren. İçeriye dönmeyi tercih etti. Havalandırdı ileriye doğru. Savunma arkasına Sane koştu. Sane ceza alanında. Sane karşı karşıya Sane. Leroy Sané top dışarıda. Out. Partey. Kaluzinski. Kemen. Deniz. Eren. İlkay. Lucas Torreira. Toplu hareket halinde yerde buldu kendini, bir faul daha. Orta geldi uzak noktaya doğru. Şalay yükseldi Barış Alper. O dar alandan topu çıkardı Eren Elmalı. Kaan. Kaan'ın pası Sara'ya doğru. Abdülkerim. Havalandırıyor ceza alana doğru. Deniz. Kemen'den önce kafayı vurdu Abdülkerim bu arada Kemen. Yüzünü tutuyor şu anda, sakatlık yaşıyor. Deniz'le Abdülkerim arasında bir tartışma. Abdülkerim. Eren, top Ömer Ali'de. Kemen, topuk pası Shomurodov. Yerde kalıyor. Oyunu durduruyor hakem ve bir kart. Kaluzinski döndü içeriye. Ömer Ali aradan doğru. Savunma dengesiz yakalandı. Solda Icardi. Sokuluyor ceza alanına. Ortaya dönüyor son anda. Kaluzinski araya. Gabriel Sara havalandırdı ceza alana doğru. Bir kafa şansı, ikinci hamle. Ve son anda Muhammed. Mauro. Leroy Sané. Operi ile mücadelesi sıyrıldı. Ceza alana girdi. Gol pozisyonu ortaya döndü. Şut savunmada kullanıldı. Ortaya doğru İlkay. İlk kontrol iyi değil. Nazan gelişiyor Galatasaray ata. 3 oyuncuyla gelişti. Ceza alanı üzeri şut dışarıya. Barış Alper Yılmaz. Tek vuruş ceza alanı üzerinde. Barış Alper. Şalay. Barış Alper'i düşündü. Barış Alper savunma arkasında. Kaleci çıktı kalesinden. Kafayla dokundu Muhammed. İçine girdi. İlkay Gündoğan. Barış Alper. Sara. Barış Alper hareketlendi. Ömer Ali daha yakın. Giren. Ceza alana sokuldu. Verdi pasını İlkay'a. İlkay ikili mücadeleyi kaybetti Kay. Sokuluyor içeriye doğru. Sakladı Amin Harit'ten sıyrıldı. İlkay'ın pası ceza alanı Sané. Karşı karşıya gol. Leroy Sané attı. Leroy Sané. 45+3.
Galatasaray 1-0 önde. Leroy Sané. Abdülkerim. Gabriel Sara. Ve ikinci devre başlıyor. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda. Ve 8'inde ilk yarıyı gol yemeden tamamladı Beşiktaş. Düşüyor, Deniz ceza alana girdi. Deniz şut şans arıyor, sıyrıldı. Gol pozisyonu, vuruş direkt, ikinci hamle karambol ve yakın mesafe Shomurodov. Shomurodov. Top ağlarda 1-1. Bulduğu ilk pozisyon maç başından bu yana ev sahibi ekibin. 1-1 oldu 47. dakika. Operi. Operi'ye bal kanatta. Da Costa. Açı aradı. Da Costa yerde buldu kendini. Atak devam ediyor Galatasaray adına. Barış Alper süratlendi, ceza alana girdi. Barış Alper çizgiye indi. Gol pozisyonu ceza. Ebosele. Shomurodov'a. Shomurodov ayağından açıyor topu. Torreira. Muhammed. Barış Alper kapatma peşinde. Ebosele dokundu ama Abdülkerim daha yakın. Kaluzinski'den pas. Topuk pası. Savunma arkası. Shomurodov hareketli. Eren daha yakın. Savunma arkasına bir koşu var şimdi. Olivier Kemen hareketlendi. Kemen bekletmeden ortalıyor ceza alanı, gol pozisyonu ve top ağlarda. Shomurodov. Shomurodov attı 59. dakika. 1-1. İkinci yarının başında da topu ağlara göndermiş. Ama pozisyon offside olarak belirlenmişti. İçeriye doğru yöneldi. Operi peşinde. Ceza alana dönmek istedi. Leroy Sané. Sané. Sané sokuldu. Sané'ye doğru Sané. Sané sıyrıldı ve golü attı Leroy Sané. 61. dakika üst üste goller. Başakşehir'in gol sevinci 2 dakika sürüyor. Yine Leroy Sané attı. Ceza alana sokuluyor. İçeride Icardi. Çizgiye indi, ortaya çevirdi. Yeniden savunma arkasına doğru Shomurodov'a. Shomurodov top hızlı. Barış Alper. Eren topu istedi. Eren Elmalı. Tekrar Barış'a. Müdahale var top. Opoku. Savunma arkasına yine iyi bir pas geldi. Ceza alanı üzeri. Açı daraldı Deniz. Deniz sıyrıldı, çizgiye indi. Ortaladı. Top üst ağlarda. İkinci yarıda uzun mesafeli paslarda iyi bir yüzde yakalıyor Rams Başakşehir. İşte Costa girdi içeriye. Da Costa sol ayak sert gönderdi, dokunamadı. Muhammed.
Dako Bosere ile etkili gelişiyor. Yaptı ortayı ceza alanına, bir dokunuş dışarıya. Shomurodov yine. Hakem son. Savunmada Galatasaray. Orta geliyor kale alana doğru. Gönderdi. Kale alanı risk almadı. Barış Alper. Bir faul Peri. Yaptı ortayı ceza alanı indi top Kaan. Romo Pokus. Aradan Operi'ye. Dört arkadaşı içeride beklemeden yapıyor ortayı ceza alanı. Önce kontrol, çizgiye inmek istedi ama top.